Herkese merhaba arkadaşlar. Bünyamin'in yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tane daha korku oyunu oynuyoruz. Bu korku oyunun ismi INSANUS. INSANUS birinci bölümü, birinci part 1 diyeyim size. Bu oyun Granny 2'de serisi oyunudur. Baş play diyelim. Videoya like atıp abone olduysanız videoya başlıyorum.
Tamam tamam.
Birinci partını oynayacağım. Başlayalım. Oldu. Gördüğünüz gibi burada Granny Keltoş. Burada bir şey var mı? Aldık. Kazan aldık. Burada ne diyor? Granny bir çocuğu öldürüyor. Katil. Bu sefer Granny'nin gözleri siyahsı vardır. Bir bebek buldu. Burada şey alabilir miyiz? Aha, anahtar çıktı.
Yes! Yes!
İnşallah yıkanmışsın bu anahtarı.
No! No!
Buraya bir tıklayalım. Ne oldu?
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Demek ki buraya ellediğimizde ölüyormuşuz. Buraya ellemeyin arkadaşlar. Yine başlıyoruz. Böyle bildiğimiz gibi şurada şey olmaz. Kilitli. Bu camı kırabilir miyiz? Aa, elisiyle kırıldı. Camı şeyimiz oldu. Anahtar nedir? Buraya bakalım. Buraya yaklaşmayacağız. Ölecek. Şuraya gidelim. Silindirine basayım. Tamam. Çok korkmuş. Bu ne? Göz. Kapatamıyorum. Kapatalım. Sanırım burada şey vardı. Burada bunlar göz.
Salak, yemin ederim.
Ama ölme efekti de çok güzel yapmış arkadaşlar. Eğer ki siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız bu oyunun linki açıklamaya bırakıyorum.
Ne yapayım?
Hani şeyleri yapalım. Anladık arkadaşlar, şu dolap ile o balon şey derseniz ölüyorsunuz. Bu eskilerde kalma oyunudur. Alalım. Burada bir yapboz vardı. Tamam. Bu nedir? Bıçak. Yaklaşma. Burası sallandı, gördünüz mü arkadaşlar? Böyle çıkı yıkabiliriz belki. Buraya.
Nereden kayboldu? Bu nedir oğlum? Şimdi şuraya alabiliriz. Şimdi sanırım burada bir şey vardır, bileceğiz. Buraya puzu bırakalım, evet. Açamayız böyle. İşte. Lan elle çıktı. Ha, bunu koyabilir miyiz? Kesme makinesi. Bunu aldım. Kapı olması lazımdı. Ha? Ha, bu ne? Dışarıya çıktı. Bitki onu yedi. Belki yeşillikte gitmeyeceğiz. Bu oyundan artık kaçacağız. Bu oyun da eski kalmış. Oynamışım ama unutmuşum arkadaşlar. İkinci bölümü de çıkmıştı. Eğer ki bu video bir like alırsa part 2'de çekeceğim. Part 3'üne bakarız. Alalım bunları. Bunlar bana. Şurada yeşillik var, gitme. İyi, soldan gidelim. Şu şifrelidir. Ha, sanırım o göz hareketini yapacağız. Burada %100 öleceğim. Çocuk eve gidiyor. Ha, giren de onu öldürüyor sanırım. Şurası değil. Tamam, bir televizyon açalım bakalım şifre. Şimdi anladım. Şu değil. Televizyon üst katta. Gitmeye yaklaş. Bunu kaç. Kaç. Sağ, sol, sol, sağ. Tamamdır, anladım. Sağ, sol, sağ, sağ. Tamam, anladım. Sağ, sol, sol, sağ, sağ, sol. Tamam. Nerede lan? <clears throat> Oo, aynı hareketi iki kere. Bir yukarıya gidelim. Odalar neden aynıdır ki? Abi. Bir tane yukarıya gidelim. Ha, bu oyuncağı. Burada sıkıştım. Kaldım burada. Labirent gibidir. Heh, şurası. Tamam. Şimdi burası
Salak, yemin ederim.
Nasıl açıyordu? Şu parçayı koyalım. Güzel resim var ama. Sonunda. Sağ, sol, sol, sağ, sol. Tamam. Resim parçası. Tamam, açtım. Bunu da alalım. <coughs> Arkadaşlar, ben bugün hastayım. Bana şifaları dilersiniz arkadaşlar. Resim parçasını da alalım. Da aynıdır. Buraya bir bakmaktan korkuyorum. Tabunu verdi. Ne yapacağız? Açayım mı arkadaşlar? Açmayayım. Sandık vardı. Bebeği yıkayalım. Anahtar burada. Bundan şey yapıyorduk. Ne yapıyorduk? Şurasıydı. Burayı açıyorum. Aa, açılıyor. Açılmıyor burası. Burası nasıl açılıyor? Başka ne kaldı ki? Şurası açılıyorsa. Heh, çıktı. El çıktı. Ne yapacağız ki? Ha, eli şey yapacağız. Tamam anladım. Eli bırakacağız. Tamamdır. Aç. Nasıl açılıyor? Tam açtık da. Anahtar lazım. Bir ateş bir şey yapacağız. Bu bir tane parça vardı koltuğun yanında. Biraz hızlı olsak. Şifre nedir?
Sıkıştık. Yine aynı yere gidiyoruz. Oho. Bir yukarıya aşağı git. Hayır hayır. Burada pencere var ama arka tarafta pencere yok. Çok değişik. Burasıydı. Heh, tamamdır. Al onu. Şurada işimiz kalmadı. Şöyle dönerim. Üst kat. Yukarıdan inelim. Sanırım merdiveni bu şu alamayız. Yaptım. Böyle. Bebeği bırakabiliriz. Ya şunu bıraktım. İki tane göz lazım. Bıraksam öleceğim. Bebeği koyamam. Burada ne yazıyor? Şimdi ne çıkacak? Koş. Biraz hızlı gitsin. Ne? Ne oldu? Her şeyi yaptım. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Buraya gidiyorum.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin.
Bu çok değişik amına koyayım. Biliyorum böyle olacağını. Niye oturuyorsun? Nerede ateş yakacağız? Al bunu. Lan bu ne? Şimdi kaçamayız. Yok, kaçacağım. Bu Arkadaşlar bu böyle olmayacak. 2 saattir emeklerim buradadır. Ben internete bakacağım ancak öyle kaçabilirim. Çünkü bu oyunda kazanamazsam siz bana söversiniz. O yüzden bir başarım olsun diye o oyunda kazanacağım. İnternete bakacağım. Arkadaşlar internetten baktım. Bu oyunu nasıl bitirip bitirmediğini ilk önce banyodan başlayalım. Geçtik. Banyo dedik, mutfaktan başladık. Burası mutfak ise burası. Ha tamam. Burası mutfak. Al. Al. Tamam al. Yıka. Yaklaşma. Bunu alalım. Şuraya bakalım. Sağ, sol, sol. Aldım. Şöyle. Şunu koy. Allah'ım bazı şeyler gereksizdir arkadaşlar. Mesela diyelim şey. Bak şöyle tablo. Kibrit yakalım. Bunda bu oyun çok uzun sürüyor. Ne yapacaktım? Tamam. Al. Bu parça da bu şeyler mezarlıkta çıkıyor. Tamam. 2, 1, 1. Bu da boşuna aldı. Bu da ne olur olmaz. Şimdi şunu açık biliyorum. Tamam. Şimdi aç burayı. Şöyle aç. Kaçıyorum. Birisini kutusunda bıraktım. Tamamdır. Ne lazım? Buzdolaptaki el. Ne yapıyorum? Gerizekalı. Kapat. Gerizekalı ananı. Pardon. Bak şuraya tam bir geri daha git. Heh şurası. Şunu al. Bak aşağıda.
Tamamdır. Bu oyunu uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar.
Ağlama hadi oyna.
Ve bu oyun kaç kere güncellenmiş ve bu oyun hakkında bir kısa bilgi vereyim size. Bu oyun böyle değildi. Granny'e benziyormuş. Telif hakkı yüzünden Granny keltoş yapmışlar.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Keltoş kel olan gibi. İşte adam da böyle bir şey yapmış. Granny böyle yapmış. Aşağı gidecekti değil mi? Evet. 8 silindir yanına gideceğiz. Kral al bunu. Bu sendir sanırım. Biliyorum. Kafatasını ve bırak. Şurası ilk önce çocuk yürüyor, eve gidiyor. Sonra eve gidiyor, yakalanıyor. Sonra baltayı alıyor. Yakalıyor, sonra gidiyor. Evet, doğru. Bir tanesini aldık. Diğerini de şimdi alacağım. Ha, şey almadık. Kova. Kova ne? Leğen, leğen diyelim buna. Sonra burayı da açacağız. Şimdi abinin nasıl bu oyunu bitirdiğini izleyin. Ben bir oyunu bitirmek istesem hemen bitiririm. Şunu koyuyoruz. Bir dakika. Şunu. Kuru kafayı buraya koyacağız. Hı. Bu biraz şey dikkatli olmalı lazım. Şöyle. Dökte bitirdim. Helal bana. Bir diş çıktı. O dişte atacağız. Sonra yiyeceğiz. Pardon, içeceğiz. Başka ne kaldı? Düşüneyim. Başka bir şey kalmadı. Şey. Ananı sik. Bu oyun demek bu kadar kolay değilmiş. Banyodan başlayalım. Biraz şunu. Nereye git? Kirve'de eskisi gibi yapmışlar. Hı, yanlış yere gitti. Ben nereye gidiyorum? Ya. Yukarı çık.
Git gel, çok sıkıldım. Oyunun bakalım bir çok beni sinirlendi. Nasıl unutarım? Sakin. Hadi. Ha, şimdi koy bunu. Bana ne kaldı? Heh, bak ben şeyi unutmuştum. Şu. Şuraya gidelim. Boşu boşuna gittim. Bunu açtık mı? Yok. Sanki açmıştım. Heh, tamamdır, anladım ben. Yani eksik olduğunu anladım. Bak, sanırım bu senin oyuncağındır. Biliyorum. Al bunu. Kuru kafa. Burada çok kolaydır. Bak çocuk, aptal çocuk yürüyor. Bir eve gidiyor. Onda yakalıyor Ginani. Baltayla anasını sikeyim. O kanı da alacağız. Kovaya koyacağız. Çocuk kanı. Acaba hangi bölgenin kanıdır?
Tövbe estağfurullah.
Ben çıkım. Ben geri zekalıyım abi. Al bu kanı. Koy buraya. Yerde kan olsa ha, şeydir. Büyü yapıyorlar ya, haramdır. O yüzden ben de izin vermiyorum. Bir dakika, tamamdır. Dikkatli ol. Ha, şimdi buraya gitsek. Sakin. İlk önce şuraya gidelim. Aç bunu. Yap bunu.
Sen. Bak, bunu yaptık. Bunu da yaptık. Evet. Şimdi bir tane büyü yapacağız. Kiran'ın en sevdiği şey. Yap. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Al bunu. Şimdi bunu ağaç bak. Gözlerini ve ağzını görüyorsun arkadaşlar. Bu nasıl altına sokmuşsun? Göt. Bunda Hacı Musa'ya vereceğiz. Abi al. Ananı sikeyim.
Hey!
O kadar korktum. Ve arkadaşlar, siz sanıyorsunuz bu kişiyi buraya koyacağız. Burayı
Küfretme istedim.
Pardon arkadaşlar. Korkudan siz bu nasıl oturmayacağız? Otursana bu diken ağzında bütün vücudunu ikiye ayıracak. O yüzden oturmayın. Oturmak istiyorsanız gel benim gibi oturabilirsiniz.
Ne oluyor lan?
Anahtarı alıp ve kaçıyorsunuz. Bismillah. Ve kaçtık. Lan. Her yere kapan koymuşlar şerefsiz. E nasıl kaçacağız? Videonun sonu böyleydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz part 2'de çekeceğim. Yorumlara yazarsınız. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.